İçine girdik.
Sultan Bey, tek, tek başınıza nereye gidiyorsunuz acaba?
Bu mağaranın tarihi arkeologların, uzmanların, coğrafyacıların söylediği en az üç milyondan fazla olduğunu söylerler. üç milyon yıldan fazla olduğunu söylerler. Onun bir santimi beş yüz yılda bin yıl arasında olurmuş örneğin. Mesela bazı yerler olgunlaşmış, bazı yerler hala çalışmakta devam ediyor farkındasınız. Şu anda e, yine damlamaya yarısı olgunlaşmış, yarısı damlıyor. Yani bizi şu anda gezdiğimiz yerde üç yüz elli metre, tamamı bin beş yüz metre. Şu anda e, açık olan kısım üç yüz elli metre. otuz beş metre yerin altına giriliyor. Farkındasanız en az yirmi derece fark var. Nedir? Beraber şimdi gezdik. Nedir? Burada yirmi beş otuz derece farkındasanız. İçerisi en fazla sekiz on derece. O yaz kış aynı durumda.
Mesela şimdi yazın oraya serinlemek için girersin. Kışın da oraya sıcak olarak girilir. Nedir? Orada dışarıda üşürsen içeride ısınırsın örneğin. Ki mağaranın e, astım bronşit hastası olarak çok gelenlere ben şahitim. Hatta iyi olanlara da şahitim. E, her sene de buraya gelenlere de şahitim. Hatta buradan Akçakoca'dan, Düzce'den daire alanlar da var. Her sene ben burada iyi oldum deyip yine gelenler de var. Da iyi olup hani aşağıya geldiği zaman oradan ben yarım saatte çıkamayanları biliyorum. Ama beş altı gün sonra e, aynı gel seninle beraber muhabbet ederek deyip de benle beraber aynı şekilde çıktıklarını biliyorum. Yani hızlı şekilde. Yarım saatte çıkamayanın bir iki dakikada aşağıdan buraya çıktıklarını şahitim. İçer, içerle dışarının arasına zaten içeriye girdiğin zaman bir ferahlık gelir. Dışarı çıktığın zaman zaten hemen bu havayı beğene, beğenemezsin. Nedir? Bir dakikada kendine gelemezsin. Çünkü bu havayı beğenemezsin. Nedir? Şu anda ne güzel havamız var değil mi? Ama içeriye girdiğimiz zaman içerinin havasının daha bir başka olduğunu fark edebiliriz. Ancak girdiğin zaman öğrenebilirsin zaten. Bütün insanları buranın havasını teneffüs etmeye bekliyoruz.